Merhaba arkadaşlar, ben Aaron ve bugün size uzantılar aramaya ne zaman başlamanız gerektiği konusundaki düşüncelerimi paylaşacağım. Son zamanlarda SketchUp ustalığı gibi konular hakkında konuştuğumuz birkaç video yaptık ve bununla birlikte ortaya çıkan şeylerden biri, insanlar daha ileri düzeye geldikçe daha fazla uzantı kullanma eğiliminde olmalarıdır. Bununla ilgili ortaya çıkan soru ki bu tamamen mantıklı şey, tamam bay akıllı adam, o zaman hangi noktada uzantılar aramaya başlamalıyım? Ve bunu ele almak yani ve hızlıca konuşmak istedim. Çünkü uzantılar hakkında paylaşmak istediğim birkaç düşünce var. Tekrar ediyorum. Bu böyle değil. Herkes için mutlak bir gerçek değil. Bu bir süredir SketchUp kullanan ve birkaç kişiye öğreten biri olarak benim görüşüm. Bir avuç dolusu insan. SketchUp nasıl kullanılır? Ama bu benim tavsiyem olurdu. Öyleyse ilk olarak uzantıları ne zaman aramalısınız? En iyi SketchUp kullanıcı tasarımcı türü kişi olabilmek için uzantılara bakmaya başlamadan önce mümkün olduğunca fazla zaman harcayarak yerel komutları ve bunları nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Yani kesinlikle SketchUp'ı yükleyip hemen Profile Builder'ı alabilir ve ardından duvar çizmeye başlayabilirsiniz. Evet, eğer yapacağınız şey buysa bu kesinlikle sorun değil. Bununla ilgili ortaya çıkan sorun insanların karşılaştığı şey uzantıyı kullanmayı öğrenmeleridir. Ve orada birçok harika uzantı var. Bunlar son derece güçlü, harika işler yapıyorlar. Ama orada çok az yanılmaz uzantı var. Bu da er ya da geç demek oluyor ki muhtemelen bir şeyi temizlemek veya uzantının yapmadığı bir şeyi eklemek için yerel bir aracı kullanmak zorunda kalacaksınız. Buna benzer bir şey. Uzantımın yaptığı şey bu ve başka bir şey değil diyen küçük bir kutuda çalışmakla sorun yaşamıyor olabilirsiniz. Eğer siz böyleyseniz bu harika. Çoğu kullanıcı bunun ötesine geçmek istiyor. SketchUp'ın en harika özelliklerinden biri sınırsız olmasıdır. SketchUp'ta istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Uzay gemileri veya evler ya da saat parçaları ne isterseniz modelleyebilirsiniz. Eğer sadece SketchUp'ın veya indirilen uzantının yapabildikleriyle sınırlıysanız o zaman SketchUp ile gerçekten yaratabilecekleriniz de sınırlı olacaktır. Bu nedenle her zaman insanlara önce temel bilgileri kullanmayı öğrenmelerini tavsiye ederim. Başka bir şey yapmasanız bile en azından Fundamentals Campus kursunu learn.sketchup.com adresinden tamamladığınızdan emin olun. Daha ileri gitmeden önce en azından bunu nasıl yapacağınızı bildiğinizden emin olun.
Eklentilere bakma zamanı geldiğinde eklentilere bakmak isteyebileceğiniz Guide veya bir SketchUp kullanıcısı olarak bunu kontrol etmenin mantıklı olacağı 3 farklı durumu belirledim. Yani ilk şey ve muhtemelen en önemlisi tekrarlayan görevlerdir. Eğer kendinizi aynı şeyi tekrar tekrar yaparken buluyorsanız ve her seferinde bunu yapmak için 20 tıklama gerekiyorsa bir eklenti aramak buna değer. Kendinizi kurtarın. Bir eklenti indirerek gün boyunca yüzlerce tıklamadan tasarruf edin. Evet, bu mükemmel. Tam olarak bakmak istediğiniz yer burası. Modelleme sürenizi otomatikleştiren bir komutla tasarruf edebileceğiniz her zaman. Bunu bir makro gibi düşünün, değil mi? Yani demek istediğim Office, Suite ve Adobe gibi yerlerde birçok adımın tek bir tıklamayla çalıştırıldığı makrolarımız var. Bu tür eklentiler büyük zaman tasarrufu sağlar ve her zaman bir üretim sürecindeyseniz, benzer şeyleri tekrar tekrar modellediğiniz veya bu işi sürekli yapmanız gerektiği bir süreçteyseniz bunlar hayat kurtarıcıdır, size zaman kazandırabilecek ve sizin için birçok tıklamayı yapabilecek bir şeydir. Bir eklenti aramak için harika bir yer. Önereceğim. İkinci şey, karmaşık geometriler modellediğinizde, yani bu temel bilgilerin ötesine geçen şeylerdir. Daha önce profil oluşturucu gibi bir şeyden bahsetmiştim. Profil oluşturucu bir sürü şeyi bir kerede çizdiği için zaman kazandırır. Ama aynı zamanda karmaşık şeyler de yapar. Korkuluklar veya çitler gibi şeyler hepsi iyi hizalanır ve iyi çalışır. Organik modelleme, bir alt bölme aracı veya zanaatkar ya da benzeri bir şey kullanacaksanız, bu SketchUp'ın varsayılan geometrik oluşturma işleminin dışında kalan şeylerdir. SketchUp bir yüzey modelleyicisidir. Sert yüzey modellemede gerçekten iyi çalışır. Daha fazla pürüzsüz şekiller ve bu tür şeylere girdiğimde bunun için bir uzantıya bakmak istiyorum. Yani varsayılan araç setinin ötesine geçen bir geometriniz olduğunda bu harika bir bakış noktasıdır. Bir uzantı. Bu durumlarda aslında yerel araçlarla bile ulaşamayabileceğiniz geometrileri uzantılarla oluşturabileceğiniz bir noktadır. Yani ilkinde sadece süreci otomatikleştirdiğimizi veya hızlandırdığımızı söylüyoruz. Bu modelleme araçlarından bazıları yerel araçların bile yapamayacağı veya çok zor olacağı geometriler oluşturmanıza olanak tanıyor. Sanırım teorik olarak 3D alanda çizgiler ve kenarlar çizebilir ve istediğiniz herhangi bir geometriyi oluşturabilirsiniz. Ama bu modelleme araçlarından bazıları geometri oluşturmanıza yardımcı olur. Çok çok zor olan geometrileri oluşturmanıza yardımcı olacak. Yani yerel araçlara girmeye çalıştığınızda size esneklik sağlamıyorsa, ihtiyacınız olan işlevselliği sunmuyorsa o zaman bu eklentilere bakmanın zamanı gelmiştir.
Üçüncü durum modelleme yeteneklerinin ötesine geçmek istediğim zamandır. SketchUp bir 3D modelleme aracıdır. Animasyon yapmaz. Veri veya zaman çizelgeleri ya da üretim programlarıyla derinlemesine ilgilenmez. Ancak ileri düzey materyalistler, SketchUp modelinizde oluşturduğunuz geometrinin ötesinde ek veri olduğunda bu üçüncü kez eklentilere göz atmanızı öneririm. Çünkü orada harika şeyler var. Yani var. SketchUp üzerine inşa edilmiş tüm iş akışları ve araç setleri var. Bu da SketchUp'ın yerel olarak yapamayacağı şeyleri yapmasına olanak tanır. Yine bu bir hata değil. Bu eksik değil. Bu mevcut modelleme aracının üzerine eklenmiş ve ondan daha fazlasını elde etmenizi sağlayan şeylerdir. Yani daha fazla bilgiye ihtiyaç duyduğunuz her durumda SketchUp'tan bir 3D modelleyici olarak sağlayabileceğinden daha fazlasını istediğinizde eklentilere bakmanız gereken üçüncü yer burasıdır. Ve orada bir sürü şey var. Demek istediğim eklentilerle ilgili bir başka şey de bu. Kendinizi bunu daha verimli yapabileceğimi düşündüğünüz bir noktada bulduğunuzda, buradakinin ötesine geçebileceğimi düşünüyorum. Daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Bu düşünceler kafanızdan geçtiğinde, eğer bir balonun içinde çalışıyorsanız, eğer izoleyseniz, bunu SketchUp ustalığınızda nerede olduğunuz hakkında konuştuğumda bahsetmiştim. Eğer kendi başınıza çalışıyorsanız ve tanıdığınız tek SketchUp kullanıcısı sizseniz, bazı şeyleri yapmanın daha iyi bir yolu olduğunu anlamak zor olabilir. Bu yüzden forumumuza forums.sketchup.com'a bağlanmanızı öneririm. Açıklamada bununla ilgili bir bağlantı var. Oraya gidin. Çünkü forumumuzda dünyanın dört bir yanından insanlar var ve ihtiyaç duyduğunuz eklentiyi bulmanıza yardımcı olabilirler. Ya da bir süreciniz olabilir. Diyorsunuz ki sanırım bu düğmeyi çözdüm. Sanırım bunu olabildiğince verimli yapıyorum. Haklı mıyım? Bunu yapmanın daha iyi bir yolu var mı? Bunu yapmanın farklı bir yolu var mı? Ve aslında size bazı önerilerde bulunabilirler. Bu komik çünkü kendi başımıza çalışırken ve ben de SketchUp kullanırken tamamen yalnız olduğumu hatırlıyorum. Bu durumdayız ve diyoruz ki tamam, tek referans noktası benim. Bu yüzden doğru yaptığımı düşünüyorum. Bunu verimli yaptığımı düşünüyorum. Bunu harika yaptığımı düşünüyorum. Meğerse işimi kolayca yarıya indirecek bir eklenti varmış. Sormadıkça bilemezsiniz. Ve işte burada forumlarımız devreye giriyor. Ve tabii ki eklenti deposuna gidip yardım almak istediğiniz iş akışını veya uygulamak istediğiniz süreci aramak orada neler olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Ama insanlara sormanın yerini hiçbir şey tutmaz, değil mi? Yani başka biri bunu yaşadıysa onların deneyimlerinden öğrenmek harika olur. Öyleyse hızlıca özetlemek gerekirse, Tekrarlayan işleri hızlandırmak istediğinizde, yerel araçlarla ulaşamayacağınız geometriler oluşturmak istediğinizde veya 3D geometri oluşturmanın ötesinde ek veri süreçleri veya iş akışları yapmak istediğinizde. Bunlar kontrol etmeniz gereken 3 nokta. Eklentiler. Bunun genelde yaptıklarımızdan biraz farklı olduğunu biliyorum. Bu videolarda ekran paylaşımına bile geçmedim. Sadece eklenti. Depo burada arkamda duruyordu. Ama bunu gerçekten paylaşmak istedim çünkü bu soruyla birkaç kez karşılaştım. Mesela ne zaman bir profesyonel, bir uzman ne zaman eklentilere başvururlar ve bunu özetlemeye çalışırken bu konuda da olabildiğince öz olmaya çalıştım. Bu yüzden eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklayın ve henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun. Her hafta birkaç video oluşturuyoruz ve abone olursanız hepsinden haberdar olacaksınız. En önemlisi aşağıya bir yorum bırakın. Bu video sizin gibi izleyicilerin yorumları sayesinde var. Sizlerin neye ihtiyacınız olduğunu duymayı seviyoruz. Duymanız gerekenleri duymayı seviyoruz. Bir şey kaçırdığımı mı düşünüyorsunuz? Bunu duymak isterim. Eklentiler için gitmeniz gereken farklı bir yer var mı? Eğer öyleyse bunu da aşağıda bana bildirin. Ve iyi bir video olacağını düşündüğünüz bir fikriniz varsa buraya bırakın. Dediğim gibi bu video birisi istediği için var. Bu videoları yapmayı çok seviyoruz. Görmek istediğiniz şeyi gösterince onları seviyoruz. Teşekkür ederim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.